Hadi bakayım yat artık. Ne zaman yatacaksın sen? Sabah olunca mı yatacaksın?
Ya anne bir dur ya, şu dizi bitseydi ondan sonra yatsaydım.
Okul var, okul okul. Oku oku, adam ol.
Ya anne ben kızım nasıl adam olacağım ya? Allah Allah, gitmek istemiyorum okula, lütfen benimle uğraşma ya.
Kalk kız, o kadar masraf yaptık. Sen oku diye. Benim zamanımda böyle miydi ki? Benim zamanımda bir defter bir kalem bulamazdık. Biz okumak isterdik. Hiç okumaya yüzün yok senin. Hiç yok. Ancak otursan, Roblox oynasan, arkadaşlarınla konuşsan. Hepiniz aynısınız. Arkadaşların da aynı.
Anne başladın yine mesaiye. Okul açıldı. Hem okul açılmasına daha çok var.
Kız ne çok ne kaldı? Gece 12 saat.
Anne daha 12 değil bir kere, saat 23.59. Okul açılmasına tamı tamına 6 saat 59 dakika var.
Kızım sen bunu mu sayıyorsun?
Anne nasıl saymayayım ya, 6 saat 59 dakika sonra başlayacak çilem. Sen beni nereden anlayacaksın anne? <laughs>
Kalk şımarma. Yat çabuk. Vallahi o telefonunu alırım. Sakın telefonla oynama. Kontrole geleceğim. Çabuk çabuk. Ben de şu bulaşıkları yıkayayım.
Ya Rabbim, ya Rabbim, Tanrım, neydi günahım ya?
Yürü dedim.
Tamam anne, iyi geceler.
İyi geceler, hadi bakayım. Oku kızım. Adam ol kızım. Okumazsan olur mu? Olur mu anneciğim? Derslerine güzel çalış, tamam mı anneciğim? Anneciğim benim, ben de senin erken uyanmanı istemem ama eğitim öğretim hayatın için önemli.
Hey anne, 2 saattir bağırıyorsun şimdi. Güzel davranıyorsun. Allah Allah, senin de psikolojin bozuk. Sen de mi okula başlayacaksın yoksa sabahleyin anneciğim ya?
Ah ah, keşke öyle fırsatım olsa. Tekrar okula giderim. Ama bir de siz beğenmiyorsunuz. Hadi bakayım git yat. O kadar masraf yaptım ben sana. Oku oku.
Anne tamam ya. İkide bir şeyin değişiyor ya. Psikolojin değişiyor. Gidiyorum. Allah Allah.
Lambanı kapat.
Tamam anne. Allah'ım ya, hiç uykum yok ki benim ya. Ben bu saatte uykuya alışkın değilim ki. Nasıl uyuyacağım ben şimdi ya? Annem gelmeden biraz telefonla uğraşsam belki uykum gelir ya. Okula da tamı tamına 6 saat 57 dakika 98 salise kaldı ya. Nasıl yapacağım ya? Az bir şey de kaldı herhalde ya. <laughs> Daha yeni biraz daha uzundu. Annem görmeden bir arkadaşımı arayayım. Alo.
Efendim kanks.
Kanks. Hatırlatmak gibi olmasın da.
Neyi kanka?
Okula 6 saat 56 dakika 50 salise kaldı ya.
Of ya kanka, niye hatırlatıyorsun? <laughs> Niye hatırlatıyorsun sen?
Sosyal medyada herkes sayıyor biliyor musun kanka?
Nerede?
TikTok'ta falan herkes okulun saatini sayıyor. Ben de hatırlamak istemiyorum ama hatırlatıyorlar işte ya. Ben kapatıyorum. Annem geliyor herhalde.
Tamam hadi görüşürüz. İşte yakaladım seni. Ay ay ay. Benim kızım uyumuş uyumuş, çocuğun da günahını aldım. Sessizce çıkayım.
Ay bunu da ucuz atlattım ya. Allah'ım ben ne yapacağım şimdi? Hiç uykum da gelmiyor. Ben nasıl okula gideceğim sabah ya? Telefon falanla oynamak istiyorum ben. Acaba biraz Roblox'a mı girsem? Yok yok girmemeliyim ya. Ben sabah okula gideceğim sonuçta. Dur Nilda'yı arayayım. Alo.
Efendim kanka, uyuyamadın mı sen?
Yok kanka nerede uyku ya? Uyku falan yok kanka. Hatırlatmak gibi olmayayım ama okula tam 6 saat 55 dakika 30 salise var.
Aa kanka niye hatırlatıyorsun? Ağlayacağım bak şimdi. <laughs>
Neyse ben kapatıyorum. Annem gelecek. En iyisi koyunları sayayım ben ya. Öyle uyurum belki. Bir koyun atladı, iki koyun atladı, üç koyun atladı, dört koyun atladı, beş koyun atladı.
Yedi koyun atladı. Nasıl uyumazsın sen?
Anne? Anne? Ah, uyuyordum anne. Kabus görmüşüm herhalde. Niye böyle girdin? Korktum birden.
Başlatma kabusundan. Yakaladım. Ver bakayım o telefonu.
Anne.
Ver dedim çabuk. Ver. O telefonu sana biz böyle yap diye mi aldık?
Of tamam anne. Al. Al.
Hadi bakayım. Şimdi yat uyu. Telefon falan yok sana. Arada sırada.
Of ya tam bir cezaevi ya. Yaşarken cezaevine giriyorum ya.
Hadi bakayım. Hadi.
Allah'ım başka çarem kalmadı. En iyisi uyuyayım ben ya.
Bakayım bir. Buralarda neler karıştırıyormuş. Bu kim arayan? Efendim? Bu saatte niye arıyorsunuz? Kanka ben sana hatırlatmak istemem ama okula tam 3 saat 57 salise var. Kızım git yat uyu sana, sen niye arkadaşını arıyorsun bu saatte? Aa, teyze sen misin? Ha, benim. Anneni arıyorum ben şimdi. Yo yo arama arama. Ben de tam uyuyacaktım da kankamı arayayım dedim. Hemen uyuyorum. Seni ben. Bak bak kapattı hemen. Bir de okul saati sayıyorlar ya. Kız bu alarmı niye kurdun sen? Kalk bakayım kalk.
Ne oluyor ya? Ne oluyor be? Ne oluyor be? Ne oluyor be? Ne oluyor be?
Ne olacak? Okul var okul, kalk bakayım.
Ben uyuyacağım ya. Beni rahatsız etmeyin. Bırakın, bu benim özgür kararım. İstediğim zaman uyarım. İstediğim zaman kalkarım. İstediğimi yaparım yani. Bu benim hayatım. Bu benim bedenim. Bu benim ruhum yani. Kim bu okulu çıkardıysa gitsin onun çocukları gitsin yani. Bana ne ya? Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne?
Büşra.
Ha? Ne oldu?
Uyuyor numarası yapma. Uyandığını biliyorum.
Anne uyuyacağım.
Gözlerini aç çabuk bakayım.
Açamam anne. Bu gerçeklerle yüzleşemem anne. Kabul edemem bu gerçeği. Okul başladı anne. Bu gerçeği nasıl kabul ederim?
Aç dedim o gözleri.
Tamam anne açacağım. Sen hadi çık, ben hazırlanayım da açacağım. Bu gerçeklerle kendi başıma yalnızken yüzleşmem lazım anne. Hadi bakayım çıksan.
İyi hadi yüzleş bakalım. Hadi bakayım bugün okul günü.
Ne kadar mutlu bu kadın ya. Ne kadar mutlu ya.
Kızım neredesin?
Kız sen ne yapıyorsun? Kalk hazırlansana kız, kız hazırlasana.
Hayatı sorguluyorum anne. Evreni sorguluyorum anne. İnsanları sorguluyorum anne.
Ben sana bir şimdi seni sorgulayacağım.
Ha? Ne oldu? Dur anne sen sorgulama yapma. Ben geldim kendime. Ne oldu?
Çabuk gel. Gelmezsen vallahi pataklayacağım artık.
Tamam anne tamam.
Git elini yüzünü yıka gel. Çabuk.
Sabahın köründe biri bana yürü diyor ya. Yine yangınlar yine ben. Yine kalsan bul neden. Ay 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 şarkıyı da unuttum ya. <laughs> Sabahın köründe çektiğim şeylere bak.
Kız ne yapıyorsun yerde sen banyoda çarpılacaksın şimdi.
Anne ben zaten çarpılmışım ya. Ben zaten sabah sabah bu gerçeklerle yüzleşince çarpılmışım.
Çabuk kalk ayağa.
Of anne. Tamam.
Yıka elini yüzünü.
Tamam anne tamam. Allah Allah.
Çabuk aşağı gel. Hazırlan.
Tamam komutanım ya. Keşke asker olsaydım öğrenci olmak yerine. Asker olmak daha kolay bence.
Kız ne yapıyorsun yerlere sildim paspas gibi.
Anne ben kalkamıyorum yerimden. Ne yapayım? Benim sorunum mu ya? Benim sorunum mu? Hastayım herhalde. Anne benim karnım ağrıyor olabilir mi acaba?
Ha, olabilir olabilir. Bu numaraları yemem ben. Ben kaç yıllık anneyim biliyor musun sen?
Of ya tecrübeli kadının hali başka oluyor. Anne
Ne oldu yine Büşra?
bugün kar mı yağacak acaba?
He he, Eylül'de kar yağacak. Gel bakayım ben sana kar yağdıracağım şimdi. Kahvaltını yap çık.
Of anne ya sabahın 7'sinde midem bir şey almaz ya. 7'sinde kim yer ya? Allah Allah.
Hadi ye şımarma.
Tamam anne.
Ay canım yavrum. Sana da alışmıştım evde. Ay senden ayrı düşmek nasıl kötü hissettirecek beni.
Kesin kesin değil mi anne? Kesin bilgi yayalım yani. Yalandan da ölünmüyor ki, vergi de verilmiyor ki yalana.
Ne vergisi kız? Niye yalana vergi verirsin?
Tabii anne verilseydi biz zaten sende hiç para olmazdı. Sen çok verirdin yani şu anda.
Sus karşı gelme. Çok üzgünüm tabii ki. Kızımdan ayrılıyorum.
He anne tabii.
Verdiğim parayı ıvır zıvır alma tamam mı?
Yok anne alacağım ya gidip.
Ne alacaksın?
Uçak bileti anne. Okula sabah erkenden gidilmeyen bir ülke yok mu anne ya? Oraya uçak bileti alacağım yani. Hiç değilse bunu erkenden yapmayalım. Ne gerek var sabah sabah ya. Neyse ya.
Hadi hadi şımarma. Ivır zıvır alma. Koşturma.
Of tamam anne.
Ay çok üzgünüm ya. Ne kadar üzgünüm. Canım kızım okula gidiyor.
Hiç samimi değilsin anne ama neyse. Tamam anne üzülme ya. Bu kadar. Bu kadar kendini yıpratma ya.
Ay, olur mu kızım? Sen benim evladımsın. Hadi git sen hadi.
Tamam anne.
Gitti mi ki ya? Aman. Erik dalı gevrektir. Erik dalı gevrektir. Amanın basmaya gelmez. Haydi basmaya gelmez. Eller oynasın. Eller.
Anne?
Aa, ne oldu kızım? Ay bacağıma bir şey olmuş da.
Anne sen dans mı ediyordun biraz önce? Hem de oyun havası mı?
Yo, ne oynaması kızım? Ben ağlıyordum. Sen nasıl iftira atarsın annene ya? Sen niye döndün hep?
Kalemimi unutmuşum anne, onu almak için.
Ay ay, arkanda bir şey bırakmasan şaşırırım. Okumaya yüzün yok ki senin yani. Okumaya yüzün yok ki, tabii unutursun. Bekle getiriyorum ben. Al hadi git.
Peki anne. Snapchat'in var mı kanka senin?
Var tabii ki. Daha sabah fotoğrafı attım okul kıyafetimle.
Tamam ben de seni ekleyeyim o zaman. Roblox kullanıyor musun?
Evet ama ailem maalesef ki okul açılınca telefonumu elimden alacak sanırım ya.
Aga be. Aga be.
Vallahi sinirden neredeyse annemi yedim.
Valla ben de sinirden neredeyse babaannemi yiyecektim. Eskiden gülmekten yerdik, şimdi sinirden yiyoruz ya.
Alfasın kızım ya, alfasın.
Kızım kalksana, okula getirecek şey mi bu?
Bana ne? Bu benim bir ihtiyacım. Çanta gibi düşün kanka.
Birazdan öğretmen gelince görürsün. <laughs> Çantayı falan.
Beni ilgilendirmez ya. Ben yaz tatilinde vlog çekiyordum kendi kendime, ne güzel. Ben okulda bir gün uyudum, vlog çekeceğim.
<laughs> Öğretmen çektirecek sana, merak etme.
Ama sana ne be benim hayatımdan.
Ağla kızım, ağla ağla.
Sen de kudur kudur.
Sen kudur aslında. Heh.
Kızım ne yapıyorsun burada?
Yatıyorum hocam.
Ne yatması kızım, kalksana ya. Okuldasın sen.
Ne yapayım?
Kızım kalksana. Okulda yatılır mı?
Ne yapayım?
Okulda yatılmaz.
Ne yapayım?
Sorumsuz öğrenci.
Bahane.
Kalk dedim.
Bahane.
Kalk dedim. Aileni çağırıyorum o zaman.
Bahane, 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 bahane.
İyi, arıyorum aileni. Gidiyorum şimdi.
Yo, kalkıyordum ben ya. Of ya. İstediğim deneyi de çekemedim.
Evet çocuklar, yeni eğitim öğretim yılına hoş geldiniz. Uslu durursanız sizinle çok iyi anlaşırız.
Durmazsak ne olur hocam?
Anlaşmayız kızım.
Tamam öğretmenim.
Öğretmen alfa çıktı ya. Görüyor musun? Alfa ya. Sigma öğretmen ya. Görüyorsunuz.
Oynan konks. Sigma resmen.
Sigma ne be?
Boş öğretmenim. Sigmasınız ama var ya, Sigma boy.
Sigma boy mu?
Evet öğretmenim. <laughs> Var ya çok popüler olursunuz siz var ya, öğretmenlikte kendinizi harcıyorsunuz resmen.
Evet kanka, öğretmen de kendini harcıyor. Öğretmen anlamıyor. Neyi konuşuyorsunuz ya? Keşke bir eve gitsem de uyusam ya.
Üf, anlamıyorum sizin dilinizden.
Ya öğretmenim, arkadaşım sizi troll yapıyor. Troll troll.
Troll mü? O da ne?
Üf ya öğretmen hiçbir şey yok. Komiklik öğretmenim, komiklik yani.
Ha tamam. Anladım, öyle deseniz de anlarız bizden. Evet, şimdi alınacaklar listesine geçelim. Hemen kitaplardan başlayalım. Biliyorum kitaplar biraz pahalı. Almak zor. Ekonomiyi de biliyorsunuz.
Öğretmenim yalnız Silivri soğuktur. Ekonomi hakkında konuşmayın. Öyle değil mi kızlar?
Aynen öğretmenim, Silivri soğuktur.
O ne kızım ya? Niye soğukmuş? Silivri soğuk olduğunu biliyor. Olabilir, ne olmuş?
Öğretmenim ekonomi hakkında öyle konuşmayın yani. Vallahi Silivri soğuktur, ben karışmaz.
Allah Allah, neyse. Kitapları ben size söyleyeceğim, vereceğim. Onları alın, tamam mı?
Ben almam ya. Kitabımı okuyacağım sanki ya.
Aha, babanla annene de öyle dersin.
Babasının gururu bu öğretmenim. Babasının gururu. <laughs> Babasının gururu.
Sensin kızım babasının gururu.
Sensin babasının gururu. Kitap bile okumuyorsun. Babasının gururu.
Sensin babasının gururu.
Sensin babasının gururu. Benim üstüme gelme, seni döverim valla.
Babasının gururu olan sensin.
Sensin babasının gururu.
Ne oluyor orada?
Bana babasının gururu diyor öğretmenim. Şuna bir şey söyleyin.
Babasının gururu olmak kötü bir şey değil ki.
Allah'ım ya, bunu nasıl anlatacağız ya şimdi? Öğretmenim o dalga konusu bir söz yani. Neyse boş verin öğretmenim ya.
Aga be, öğretmen de bir şey anlamıyor.
Aynen anlamıyor. O yüzden kavga edemeyeceğim şimdi seninle, babasının gururu.
Ben sen ne demem babasının gururu.
Allah Allah. Babasının gururu olmakta ne varmış ya?
Ay öğretmenim seninle çok işimiz var bizim ya.
Yaz tatilinde ne yaptınız?
Vallahi öğretmenim çok eğlendik. Gülmekten anneannemi yedim neredeyse.
Vallahi ben de babaannemi yedim neredeyse, o kadar eğlendik ki. Yaz tatilinde.
Niye anneannenizi yediniz? Niye babaannenizi yediniz? Ne oluyor?
Aga be, aga be, öğretmen de hiçbir şey anlamıyor ya.
Hem bu sınıf niye hep kız?
Öğretmenim olabilir. Biz kadınlar güçlüyüz. Biz kadınlar iyiyiz. Biz kadınlar tek başımıza da yeteriz. Erkek olması da olur öğretmenim. Tamam mı? Siz yoksa kadınlara şiddet mi uyguluyorsunuz öğretmenim? Hayırdır öğretmenim?
Kızım, soru sordum sadece.
Kadın hakları vardır. Kadın hakları vardır.
Kanka alfasın vallahi.
Tamam bir şey demedim, otur.
Kadınları nasıl savundun ama.
Anlatın bakayım, yaz tatilinde ne yaptınız?
Öğretmenim ben Blackpink konserine gittim yaz tatilinde.
Ha, kesin gittin. Kesin, kesin gitti. Yalan söyleme ya. Yalan vergiyle mi veriyor bu acaba?
Gittim bir kere.
Kızım gittim dediyse gitmiştir.
Ya öğretmenim yalan söylüyorlar. Hatta şimdi Blackpink'in kulisine bile girmiştir bu ama hayal dünyasında.
Olabilir, gidebilir kızım.
Gittim öğretmenim, gittim gittim. Kulise de girdim. Yalan söylemiyorum.
İyi kızım, eğlenmişsindir.
Eğlendim öğretmenim, eğlendim.
Sen ne yaptın kızım?
Ya kesin eğlenmiştir ya. Öğretmen de her şeye inanıyor.
Ben de Felix'in konserine gittim.
Zat! Bir kere Felix'in konserine sen gidemezsin, tamam mı? Kankam demem bak, kızacağım şimdi.
Kanka gittim işte Felix'in konserine. Felix benim.
Hayır benim.
Felix benim.
Hayır benim, tamam mı Felix? Sakın bulaşma. Pişman olursun.
Ergen bunlar ya. Erganuslar. Erganuslar. Felix için kavga ediyor. Felix'in bunlardan haberi bile yoktur.
Sen karışma kızım.
Otur kızım yerine.
Tamam öğretmenim ya.
Felix ne ya? Acaba deterjan markası mı?
Öğretmenim.
Öğretmenim.
Ne oldu kızlar?
Sen bizim Felix'imize deterjan markası mı dedin? Felix bunu duymasın, çok üzülür.
Aynen, çok üzülür.
Gel. Gelsene oğlum.
Sevdiği kız başkasına varmış. Dayanabilirsen dayan Ali Cabbar.
Ali Cabbar kim oğlum? Ne diyorsun? Ne diyorsun?
Benim öğretmenim.
Ya yüzünde elini çeksene. Bu ne hem de bu hal ne? Niye böyle geziyorsun?
Öğretmenim bu çocuk Roblox oynuyor sanırım. Silindir kostümünü gerçek hayatta giymiş. <laughs>
Aynen, silindir geziyor kendi kendine.
Silindir ne?
Öğretmenim sana nasıl anlatacağız? Ben bir silindirim, tamam mı? Tamam tamam, sen silindirsin, kendi haline bıraktık seni, merak etme. 2 saattir orada bekliyordum, ne güzel ya.
Yeni misin çocuğum?
Evet yeniyim öğretmenim.
Adın ne?
Ali Cabbar öğretmenim.
Ali Cabbar. Güzel isimmiş.
Öğretmenim siz hiç şarkı dinlemiyor musunuz? O Ali Cabbar, o Ali Cabbar değil.
Hangi Ali Cabbar?
Öğretmenim o şarkıdaki Ali Cabbar bu. Kendi kendine kendini Ali Cabbar falan sanıyor. Sus be, sen karışma ezik. Sen karışma aslında. Zortingo. Sus sen karışma. Zort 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 zort.
Kızım niye zorluyorsun?
Hocam bunun adı Zortingo, tamam mı? Zortingo.
Zortingo ne?
Boş verin hocam. Zortingo bu. Sensin kızım Zortingo. Kendini Ali Cabbar sanıyorsun.
İsmin ne oğlum senin?
Şambas hocam. Şambasmış işte. Ali Cabbar değilmiş, gördünüz mü?
Niye öyle Ali Cabbar diyorsun?
Ben öğretmenim, bugün okula başladım. Ali Cabbar kadar dertliyim. Sevdiği kız başkasına varmış. Dayanabilirsen dayan Ali Cabbar diyor ya. Ben de okula başladım. Dayanabilirsen dayan bu acıya Ali Cabbar'ım. <laughs> Manyak bu ya.
Siz kafayı bozmuşsunuz. Neyse zil çaldı. Teneffüsten sonra görüşürüz.
Ali Cabbar, Ali Cabbar.
Ali Cabbar'la bir edit mi yapsam acaba?
<laughs> Hey yap yap. Aşırı izlenir. Ali Cabbar sana arkadaşımı zortlattım diye başlık atarsın hatta. Roblox hesabının adı ne? Ali Cabbar mı? <laughs> Ya bir gidin kızım ya, sizle mi uğraşacağım? Ergenler, veletler sizi. Sanki kendi bizle aynı yaşta değil ya. Ya kızlar bu okullar niye erkenden açılıyor ya? Niye sabahın köründe gelmek zorundayız biz okula?
Vallahi bilmiyorum, kim çıkardıysa onun anneannesini yedim ben. Ben de babaannesini yedim.
Vallahi ben de bilmiyorum. Kim denk gelirse yedim yani. O zaman şey yapalım. Beraber toplanıp pankart açalım.
Ne pankartı?
Okullar erken açılmasın diye. Gelin hadi.
Tamam.
Sosyal medyada yapıyorlar öyle toplanıp beraber. Biz de yapalım. Belki değiştiririz durumu. Hadi gidelim.
Okullar gece 12'de başlasın. Kızım iyi hoş diyorum da ben okul evde olsun ne ya? Okul Kore'ye taşınsın, bir asım öğretmenim olsun. Zor gerçekten. Buna inanıyor musun? O kadar da değil.
Evet, Kore'ye taşınsın. Biyasım da, Cenim de benim öğretmenim olsun.
Ha, tabii tabii benim rüyaların saçmalık seviyesi resmen bu kızın hayatı. Okullar gece 12'de başlasın.
Hayır, okullar evde olsun. Hayır, okullar Kore'ye taşınsın.
Ne oluyor burada?
Öğretmenim biz burada beraber toplandık. Okul saatlerini değiştireceğiz.
Neymiş o? Okul evde olsun. Okul gece 12'de başlasın. Okul Kore'ye taşınsın. Biyasım da öğretmenim olsun. Lan meslekten de olduk ya. Çabuk indirin onları.
Hayır, haklarımız var bizim öğrenci olarak. Öğrencilerin hakları var.
Demek sen başlatıyorsun lan böyle şeyleri. Tamam, senin aileni çağırıyorum.
Biz davamızdan vazgeçmeyiz öğretmenim.
Vazgeçmeyiz öğretmenim.
Salak bu kızlar ya. Kes sesini Ali Cabbar. Sen karışma. Kızlar problems öğretmenim.
Şimdi müdür gelecek, senin aileni çağırıyorum ben.
Lan hiçbiriniz yanımda olmadınız lan. Şimdi annem beni yiyecek ya. Gerçekten yiyecek. Yandım ya.
Aga be, keşke olsaydık yanında.
Satıcılar sizi, veletler.
Sus lan sen. Vallahi canım sıkma, senin kafanı kırarım.
Büşra kızım. Hadi eve gidelim. Korktuğum kadar yok. Annem bak iyi davranıyor.
Ha? O başkalarının yanında şu anda beni rezil etmiyor.
Yok be, sen de anneni abartıyorsun. Teyze çok iyi bir insanmış. Çok anlayışlı. Keşke benim annem olsa. Keşke benim olsa.
Ya bir susun kızım. Efendim anneciğim.
Hadi çıkalım kızım. Arkadaşlarına iyi akşamlar de, tamam mı anneciğim?
Ha, tamam anne. İyi akşamlar arkadaşlarım.
Hadi gel, bekliyorum ben seni. Gitsene kızım, annem bekliyor. Bir şey yokmuş hem.
Ha, bekliyor, gitmeyeceğim ya. Neyse hadi El Fatiha yani bana.
Hadi niye geç kalıyorsun kızım, hadi gidelim.
Anne daha benim kursum var, gelemem.
İlk günden.
Evet anne, ders çalışmam lazım, sen demedin mi?
Aha, dedim kızım. Hadi boş ver, bugün gidelim.
Ha, tamam anne gidelim.
Okuldan da uzaklaştığımıza göre.
Anne o ne?
Terlik getiremezdim yanımda. Daha küçük bir şey lazım dedim. Gel bakayım sen. İlk günden.
Hayır anne!
Gel buraya, gel bakayım, gel gel.
Hayır anneciğim, hayır. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım yeni eğitim öğretim yılınız çok güzel geçer arkadaşlar. Şimdiden hepinize güzel okul yılı dilerim. Umarım her şey dilediğiniz gibi olur arkadaşlar. Okul nasıl geçti bu arada? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Okulun ilk günde sizler neler yaşadınız? Yorumlarda yazın arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Yarın 16.15'te görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Bay bay.